Ko'rdim iki pari gelir, gelir sallana sallana. Ko'rdim iki pari gelir, gelir sallana sallana.
Özbekistan, Orta Asya'da bir Türk devleti. Yüz ölçümüyle dünyanın en büyük 9. ülkesi olan Özbekistan, zengin doğal kaynaklara sahip. 1991 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazanan ülkede Türk lehçelerinden biri olan Özbekçe konuşuluyor. Semerkant ve Buhara şehirleri tarih boyunca birer ilim ve kültür merkezi olarak anılan Özbekistan'ın nüfusu 27 milyonu aşmış durumda. Tarihi boyunca zorunlu göçlerle topraklarından ayrılmak zorunda kalan Özbeklerin ikinci vatanı olmuş Hatay. Hatay, Türkiye'nin en güneyindeki il. Tarihi boyunca çeşitli inançlara, pek çok ulusa ev sahipliği yapan Hatay'ın zengin kültür birikimi bu konukseverliğinin sonucu kuşkusuz. Farklı dinleri, farklı dilleri buluşturan Hatay, bu farklı renkleriyle ayrışmayı değil, bir arada yaşamanın güzelliğini resmediyor günümüzde de. Burada cami, kilise ve havra yan yana. Burada pek çok kültür ortak bir yaşam oluşturmakta. Hatay'ın Ovacık beldesi de ana yurtlarından ayrılmak zorunda kalan Özbeklerin yeni yurdu, ikinci vatanı.
Qoshingga o'rtanay molla, seni o'zing bir yana, meni o'zim bir yana.
Ataları Özbekistan'dan Afganistan'a göç eden Özbekler, Rusların Afganistan'ı işgal etmesiyle 1982 yılında Hatay'a yerleşiyorlar. Hatay'ın Ovakent'in sıcaklığını hissetmek, burada huzurlu yaşayacaklarını bilmek onların içindeki gurbeti, ayrılık yükünü büyük oranda silip atıyor.
Qo'shay deyman barbabar, ey kaftar ishti jarmajar, men bir kun ketaman, sen bo'lasan darbadar. Oshiq o'ynadim chika, oshig'im turdi bika, oshiqliqni dastidan yuraklar tika tika.
Boshingni qoqma menga, ishqim ketadi senga.
Zargarga tillo berib, ey balzolar otim seni.
Eshigingdan o'tayin, sebatga gul ko'tarib, xizmatingni qilaman, millatingni ko'tarib.
Adirga qo'shay deyman.
Orta Asya'da yaygın olarak kullanılan dombra burada da eşlik ediyor bir Özbek türküsüne. Onlar türkülerini de tüm geleneklerini de yaşatmak için kurdukları Afganistan Özbek Türkleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ışığında yol alıyorlar. Dernek Başkanı Abdülmaruf Yıldız'ın ve yöredeki tüm Özbeklerin amacı kültürlerini genç nesillere aktarabilmek.
Biz 1982 yılında Türkiye'ye göçmen olarak gelmişiz. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Pakistan'dan bizi göçmen olarak getirmiş. Ve Hatay'da yerleşen 171 haneydik ilk geldiğimizde. Derneğimiz 1994 yılında büyüklerimiz, babalarımız tarafından kurulmuş. Kuruluştaki amacı da sonuçta Afganistan'dan gelen Özbekler olduğumuz için bazı kültür farklılıkları yaşanmış. Genelde Hatay'da, Antakya'da düzenlenen özel günlerde katılıyoruz. Kültürümüzü, giyim kuşamımızı, örf adetlerimizi, yemeklerimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Büyüklerimizin %90'ının okuma yazması yoktur. Bunların zararını gördüğümüz için gençlerimize okuma yönelik, eğitime yönelik faaliyetlerimiz var. Çocuklarımızı, geleceğimizi hazırlamak için eğitim öğretimde daha başarılı öğrenciler yetiştirmek için derneğimiz kurulmuş. Hem daha sonradan da gelen vatandaşlarımız diyelim, hemşerilerimiz, soydaşlarımız oluyor. Onları sosyal adaptasyonunu sağlamak için yardımlaşma amacıyla kurulmuş bir dernektir.
Yor gelmasdan yoningga
Ovakent'in geçim kaynağı önceden beri dericilikle uğraşırdık. Deri tekstil üzerineydi. Daha sonra derinin pahalanması mı diyelim yoksa Çin'in el atmasından dolayı deriden çıkıp şu anda tekstil üzerine, tekstil giyim üzerine çalışmakta. Çok az bir kesim ziraatla uğraşmakta, çiftçilikle uğraşmakta. Çok az bir kesim de hayvancılıkla uğraşıyor.
Ko'zingda yoshing bordir, minnatdoshing bordir. Ko'zingda yoshing bordir, minnatdoshing bordir. Qadr tilab yig'laysan, qo'yningda toshing bordir. Qadr tilab.
Biz Pakistan, Afganistan'dan Taliban döneminde çıktık. Ondan sonra çıkmak zorunda kaldık ya savaşta. Pakistan'a geldik. Pakistan'a baktık aynı şekilde yani Taliban devlet hakim yani Pakistan'da. Biz Karachi'ye geçtik başka şehirde. Orada dedi ki arkadaşlar dedi ki siz Taliban'a hizmet edeceksiniz. Biz dedik ki Taliban'a hizmet etmek için çıkmadık burada. Çıkmak zorundasınız dedi. Biz gece çıktık kaçtık. Oradan İran'a geldik. İran'a baktık. İran'da aynı şekilde ne dini ne kültürü bize uymuyor. Farklı. Biz dedik ki ne yapmamız gerek? Hangi ülkeye gitmemiz gerek? Arkadaşlar birisi dedi ki bizi hemşerilerimiz o Türkiye'de var dedi. 82 döneminde varmış. Dedi ki belki de orası bize uygun diye düşündük. Ondan sonra hem dili de hem dini de her şey bize aynı kandan olduğumuzdan dolayı dedi ki orası bize inşallah yani bir ekmek kapımız açılacak diye düşündük. Ümitle geldik. Birisi dedi ki 20 lira aylık vereceğim. Sen aylık çalışabilirsen kontrol yap dedi. Kontrol yaptık. Tamam dedik, dışarıya kalmaktan daha iyi soğukta. Birden orada çalıştık. 3-4 ay falan çalıştık. Ondan sonra o beni kurtarmadı ki ekmek param çıkmaz ki oradan. Bir fırına yöneldik. Fırına kaç ay çalıştık. Orada da bize arkadaşlar dedi gel bir işe tekrar dön, sen iyiysen biliyorsun yani daha zekisin. Geldik orada kontrol işi de tekrar çalıştık. Birkaç vakit çalıştıktan sonra dedi ki sen kesime başarılısın dedi. Kesime başladık. Kesim çok güzel idi. Bir sene o patronun yanında kaldı. İşte de ben de devretti. Sen daha iyi biliyorsun, ben de tecrübe var diye.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun.
İyisiniz. Bize kaç bu parçalı şeyden lazımdı.
Yelek mi?
Evet. Yeleği de bir üç tane yeleği lazım.
Kaç tane lazım?
Üç tane de montu lazım.
Ha, montu mu?
Evet. Montu da yeleği de ikisi de.
Montu hazır yok da sipariş üzerinde yaparız. Yeleği var. Yeleğini getireyim o zaman size.
Bir haftada çıkar mı bize?
Ha?
Bir haftada içinde.
Evet. Ben getireyim size o zaman.
Tamam.
Bu bir beden.
Büyük beden de yok mu bunun?
Bu var ya, 3 seri var mal. 1, 2, 3. Bu iyice 10 kilo arası adamın. O da 80 kilo, 85 kilo.
Bundan yok, büyüğü yok mu?
Ondan büyük maalesef yok şimdi.
Sipariş verse diker misin?
Sipariş üzerinde dikeriz, evet.
Ovakent sokakları, Özbek kültürünün, onların yaşamlarının da aynası. Kadınların üzerlerindeki rengarenk giysiler de bu kültürün bir parçası. Yerel giysilerini geleneklerine uygun olarak modernize eden Özbek kadınları, yöresel giysilerinin tüm renklerini taşımışlar yaşamlarına. Giysilerdeki özgün renkler bir yaşam geleneğinin simgesi.
Titrab turgan bolalariga, jonim qaqay shu qizchaning hollariga, lablarida titrab turgan bolalariga, qaramaydi chiqib tursam yo'llariga.
Özbeklerin türlü türlü nakışları, giysi ve ev eşyalarını bezedikleri işlemeler, oyalar ve motifler de el işlerinin halk sanatındaki önemini göstermekte. El sanatlarının en zarif örnekleri olan bu el işleri, bir arada kullanılan renklerin uyumu ve özgünlükleriyle meşhur.
Nima qilsa shu qoshlari qalam qilsin, qadrimizga
Bu görmüş olduğunuz bizim bayanlarımızın evde kendi elleriyle diktiği, genellikle çeyizlerinde kullandıkları perde, masa örtüsü gibi. Şu anda bunları biz ticarete döktük. Ürgüp, Göreme gibi şehirlerimizde, turistik şehirlerimizde pazarlamasını yapıyoruz. İşte mesela bunların masa örtüsü, yatak örtüsü hepsi yapılıyor. Bunlardan geride kalan artıklarını da şöyle bayanlarımıza çanta yapıyoruz. Şöyle mesela renk renkte, her desende çantalarımız oluyor. Hele bu elle dokumalı bu şapkalarımızın çeşit çeşidi, bunları bizim bayanlarımızın, bilhassa genç kızlarımızın nişanlılarına yaptığı hediyedir. İşte bayramlarda genelde böyle ben de gördüğünüz gibi böyle takıyoruz.
Buncha shirin muhabbatning so'roqlari.
El işlerinin, nakış ve işlemelerin bu kadar önemli olduğu bir kültürde çeyize de büyük önem veriliyor elbette. Bir Özbek kızının çeyiz hazırlıkları dünyaya gelişiyle başlıyor. Çeyiz hazırlıkları onlar bebekken başlayan genç kızlar göz nuru dökerek tamamlıyorlar çeyizlerini. Bir Özbek kızının çeyizi, Suzana olarak adlandırdıkları bu duvar halıları olmadan tamam sayılmıyor.
Yataklar, yorganlar, ev eşyaları üzerine örtülen örtüler süslenmeden gelin olunur mu hiç? Eşyalar nakışsız, işlemesiz, renksiz, emeksiz örtülerle korunabilir mi ya da? Özbek geleneklerine göre el işlerine gösterilen özen, bu işlemelere verilen önem çeyizlerde kendini göstermeli, çeyizlerde sergilenmeli. Bir kültürü yansıttığından Ovakentli kızların çeyizleri böyle özenli, böyle renkli.
Ko'chamizdan o'tsa agar shodlanaman, qachon uning suygan.
Bizim geliş hikayemiz, asas bizim dedelerimiz Buhara'dan Afganistan'a geçmişler. Ta o zamandan Türkiye'ye gelenler de var, başka ülkeye gidenler de var. Neyse. Ondan sonra biz 150 sene falan Afganistan'da yaşadık. Afganistan'ı Rus geldi işgal etti. Millet de mücadele verdi, savaştı. Dağlarda, şurada, burada kaç sene savaştı, savaştı, mücadele verdi. Güçleri yetmedi tabi bir yere kadar. Benim bir abim şehit oldu orada. Hiçbir şehit olmuş aile yok orada. Herkes şehit olmuş, gazi olmuş. Rus'a karşı, komünist rejime karşı savaştılar. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Mekke'de Medine'ye hicret yaptılar, hicret ettiler. Tıpkı onun gibi biz de hicret ettik. Kimi İran, kimi Pakistan'a geldik. Biz duyuyorduk bir Türk devleti var. Türkçe konuşar. Büyük devletmiş diye duyuyorduk. Bizim dedelerimiz, babalarımız haca giderken görüşmüşler Türklerden. Aynı dili konuşmuş, aynı mezhebi konuşmuş diye duyuyorduk. Ama görmedik. Biz dedik, biz de Türkiye'ye gideceğiz. Türk devletini burada istedik. Buradan kabullendi. O şekilde biz 1982'de biz Türkiye'ye getirildik. 4650 nüfus. Biz hemen 6 yere dağıtıldık. Mesela Van Eriş'te de var şimdi. Burada Tokat'ta var. Musaköy'de var. Ceylanpınar'da var. Kayseri'de var. Hatay'da var. Biz Adana'ya geldik. Biz de burada yerleştik çiftçi olarak. Mesela ben okuma yazma kursunu burada öğrendim. Burada iki dönem muhtarlık da yaptık. Afganistan'da bize muhtarlık, bize valilik, bize görev hayatında vermez. Türkiye devleti böyle bir devletmiş ki böyle bir devlet, yani hukuk devleti. Koyuyor sandığı, kim oy alırsa başbakan da oluyor, bakan da oluyor, vekil de, bu kadar şey de olabiliyor yani. Biz oyunları görmedik. Şimdi biz de o göçmenlerden bakan olanlar var. Şimdi vali yardımcısı olanlar var, kaymakam olanlar var. Mesela biz üniversitede hoca olanlar var. Okuyor, çocukları yetişiyor.
İşgallerin, savaşların yorgunluğuyla Ovakent'e yerleşen Özbekler, geçim kaynaklarını ve mesleklerini de bırakmışlar eski topraklarında, ana yurtlarında. Geçimlerini sağlamak için yeni mesleklerle, yeni iş kollarıyla tanışmışlar. Bir süre sonra karar kıldıkları, kendilerine buldukları üretim alanları ise dericilik ve tekstil olmuş. Yeni yaşamlarında yepyeni çalışma alanlarına yönelen Ovakentliler, üretmenin gururu ve emekle kazanmanın mutluluğuyla sürdürüyorlar yaşamlarını.
Pakistan'da 2 sene kaldık. 2 seneden sonra bizi Türkiye'ye getirdi yani. Türkiye'ye 82'de Türkiye'ye geldik. Bize Türkiye çok yardım etti. Ev verdi, tarla verdi. İşte çok memnunuz yani. Çok bize yardım etti yani.
Türk edik, Türkiye bizi sevdi. Dedi ki bu Türk benim kardeşim dedi. Ben başka yere bırakmasam dedi. Bizi İran'da alırlardı, Türkiye bırakmadı. Pakistan'da bizge yer verirlerdi, Türkiye bizi bırakmadı. Dedi sen Türk, biz Türk. Bizi Türkiye al, uçaka gel.
Türkiye geldi, Türkiye vatandaşımız, arkadaşımız, biz Osman'ın torunu bolamız. Osman bizim babalarımız boladı. Şükür elhamdülillah berdi, bizge kindik berdi. Cay berdi, yemek berdi, berdi. Biz көп memnun, hoşbuz biz Türkiye'den, көп hoşbuz. Türkiye bizim baba memleketimiz. Osman'ın memleket. Biz Osman'ın torunları bolamız biz.
Ovakentliler gelenek ve göreneklerini yaşıyor ve yaşatıyorlar. Türklerin atasporu olarak bilinen güreş, Özbeklerin hayatında da önemli. Çocuklar ve gençlerin atasporunu öğrenmeleri için kurslar düzenleniyor yörede. Güreş sporu, özellikle de Özbeklere özgü aba güreşi eğitmenlerce öğretiliyor gençlere ve yarının büyüklerine. Bu sportif etkinlikler başarı olup derece, madalya olup dönüyor Ovakent'e. Belki de bu başarılar Özbek kültürünü korumak, yaşamak ve yaşatmak için emek verenlere sunulan en büyük hediye.
Ovakent Belediyesi'nin spor kulübü'nün şu anda güreş bölümünü çalıştırmaktayım. Okullar arasında çok büyük yol kat ettik Hatay ilinde. Gruplarda Türkiye Şampiyonası'nda birkaç tane derecemiz var. Bu tempoyla devam edersek tahmin ediyorum ki ileri günlerde milli takıma eleman veririz. Daha başarılı günler geçiririz. Temennimiz bu çocuklar içerisinde dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, olimpiyat şampiyonu çıkmasını diliyoruz.
Bu güreş, ebe güreşi zaten bu Türklerin baba sporudur. Biz bunu 2010'un 6. ayında başladık. Çok elbette ki sıkıntılarla bunu kendimiz minder yaptık. Minderleri yapıp çocuklara bir 8-9 kişiden başladık. Ondan sonra belediyelik olduğu için belediye başkan yardımıyla şimdi salonumuz da var. Ayhan Taşkan hocamız ki dünya şampiyonu. Bu da geliyor, çocukları yetiştiriyor. 30-35 kişi hazır çocuklarımız var, gençlerimiz var. Ovakent'i Hatay'da temsil ettik. İnşallah Hatay'ı Türkiye'de de temsil ettik. Bu amacımız bu ki inşallah Türkiye'yi dünyaya temsil edeceğiz. Çünkü olimpiyat kuruldu, olimpiyat güreşleri oluyor. Olimpiyat güreşleri de katıldık. Bu yakın zamanda bölge şampiyonumuz var, Türkiye şampiyonumuz var. Yani çok güzel gidiyor şimdi. Çünkü Türkiye şampiyonasında 32 kişi dereceye giriyor. 32 kişi de Türkiye genelinde 6 kişi Ovakent'ten derece yaptı. Yani başarı iyi. İnşallah ümitler yukarıya doğrudur ki bunu başaracağız.
Kültürlerin, halkların ve dinlerin buluştuğu Hatay'ın Ovakent beldesinde burayı vatan bilmiş, 1982 yılından beri burayı yurt edinmiş Özbekler yaşıyor. Onlar kültürlerini, kendilerine atalarından miras kalan gelenek ve göreneklerini burada yaşatabilmenin huzurunu, mutluluğunu duyuyorlar her yeni günde. En iyi bilinen yemekleri Özbek pilavını yerken kalabalık sofralarda ata yurtlarından bir tat kalıyor damaklarında. Ana vatanlarından göç etmek, onları Özbek olmaktan, Özbek olarak yaşamaktan, özlerinden ve yaşam kültürlerinden koparamamış. Onlar Türkiye'de Hatay Ovakent'te yaşayan Özbekler. Onlar Anadolu'nun sıcak yüzleri.